Kıymetli izleyicilerimiz, bir yeni bir Arapça güncel gazete okuma dersimizde daha hoş geldiniz. Bugün dersimiz teknoloji konulu bir makale olacak. Ee, uçan araba Cezeri ile alakalı El Cezire Net. Gördüğünüz gibi kıymetli izleyiciler, El Cezire Net bu haberi yapıyor. Uçan araba Cezeri ile alakalı bir makale okuyacağız. Başlıyoruz. Şahit, buradan kasıt tam olarak nedir bilemiyoruz ama şahit, şahit olan manasında. Cezeri, Cezeri seyyaratun Türkiyetun. Türk yapımı bir arabadır. Dairatun, uçan bir arabadır. Tectazu, geçiyor. Evvele ihtibarati tahliki. Tahlik uçuş, ihtibarat deneme, evvel ilk. İlk, ilk uçuş denemelerini geçiyor. Bir necahin, başarıyla. Uçan araba, Türk yapımı uçan araba Cezeri ilk uçuş denemelerini başarıyla sonuçlandırdı diye başlığımız başlıyor. Evet, Cezeri burada. Uçan araç. Bizim gurur kaynağımız aynı zamanda kıymetli izleyicilerimiz. Haber içeriği şöyle. İctazet geçti. Es-seyyaratu Türkiyetu dairatu, uçan Türk arabası. Cezeri, Cezeri. Elleti, öyle bir araç ki temme, tamam oldu. Tatviruha, onun geliştirilmesi, yani argesi, araştırma geliştirmesi. Bi imkanatin mahalliyetin, yerli imkanlarla oldu. Yerli imkanlarla geliştirilen Cezeri uçan araba geçti. Şimdi buraya bağlayacağız. Geçti. Neyi? Evvele ihtibarat-ı tahliki, ilk uçuş denemesini geçti. Bir necahin, başarıyla. Ve kâlet dedi. Şirketu Baykar, Baykar şirketi, et Türkiye'ti, Türkiye, Türkiye'ye ait olan Baykar şirketi, el masnaatu fabrika, Yerli Türk fabrikası Baykar şirketi şöyle dedi. Lisseyyarati dairati. Fabrika ne için? Fabrika. Lisseyyarati dairati, uçan arabalar için kurulan fabrika şirketi şöyle dedi. Fi beyanin, bir açıklamada, emsin dün. Ne dedi? İnne en numuzecel ula. Muhakkak ki ilk örnekler. İlk örnek, en numuzec örnek. El ula ilk. İlk örnek. Lisseyyarati dairati. Uçan arabalar için. Öyle arabalar ki el baligi ulaşan veznuhu ağırlığı iki yüz otuz kilogram diyeceğiz şimdi Arapça. Ulaşıyor. Vezna mi'etin ve selasine. Vezney mi'etin ya da veznuhu mi'eteyni ve selasine kilogram. Ee, ağırlığı iki yüz otuz kilograma dönüyor. Kıymetli izleyiciler, iki yüz mi'eteyn şeklinde ifade ediliyor Arapçada. Evet, ağırlığı iki yüz otuz kilograma ulaşan uçan arabanın ilk örneği haber şu anda geliyor. İnne'nin ismiydi şu ana kadar gelenler. En-numuzece buraya kadar İnne'nin ismi. Hallaka uçtu lirtifai aşrati emtarin. Emtar metrenin çoğulu. İrtifa yükselmek. on metre yüksekliği için uçtu. Cezeri. Esna'e ihtibarat, esna'el ihtibarati denemeler esnasında on metre için uçuşa geçti. Ve evdahat ve şirket açıkladı. Neyi? Ennel amele muhakkak ki çalışmak, çalışmalar ales seyyareti daireti uçan araba üzerine çalışma bede'e başladı. Bir tasmimin tasavvuriyin kavramsal tasarımlarla başladı. Önce bir tasarım aşaması oldu. Ve entaha son buldu. Aşamalar bir tenfizi evveli tenfiz yerine getirmek evvele evveli tahliqin leha ilk uçuşu geliştir ilk uçuşu gerçekleştirmek ile son buldu.
Bitenfizi evveli tahliqin leha. İlk uçuşunu yer, gerçekleştirmekte son buldu. Ne kadar sürede bu aşamaya geldi? Fi guduni, gudun esnasında, anında, içinde manasında, manasını ifade ediyor. Fi guduni senetin ve nısfin. Bir buçuk yıl süresi içerisinde tasarımlar başladı ve ilk uçuşunu gerçekleştirecek şekle geldi diye ifade ediyor şirket. Ve zekerat, zikretti, ifade etti. Enne seyyarete tairete, uçan araba Cezeri, testaki alıyor, ismeha ismini, kimden? Min müessisi tesis eden ilmil ilmi tahakkümü, tahakküm ilmi, sibernetik ilmi diye tercüme ediliyor bu kıymetli izleyiciler. Sibernetik ilmi de robot ilminin temellerini atan ilim. Robot ilimlerinin ilminin temellerini atan kişiden adını alıyor. O da kimdir? Tahakkümül ali, ilmi tahakkümül ali, robot ilminin tesis eden kişiden. O da kimdir? El alimi el müslim, Müslüman alim, el Cezeri. İmam Cezeri'den alıyor adını. Ve efade ifade etti el mudiru el fenni, teknik işlerden sorumlu genel müdür, liş şirketi, şirket, Baykar şirketinin genel müdürü ifade etti. O da kimdir? Selçuk Bayraktar. Selçuk Bayraktar neyi ifade etti? Ennehum, muhakkak ki onlar, ya'tezimune, hedefliyorlar. Neyi? Sun'a nemazici evveliyetin. Sun'a nemazici evveliyetin, ilk numuneleri yapmayı, üretmeyi, ekstra tatavvuran, en gelişmiş ilk örnekleri üretmek istiyorlar. Hilalel fetratil mukbileti, yakın bir gelecekte. Ve neyi, daha ne istiyorlar? Ve tenfize rahalatin, tenfiz gerçekleştirmek, rahalatin yolculuklar, mehuletin meskun mahallelerde uçuşları gerçekleştirmek istiyorlar. Ve edafe ilave etti Selçuk Bayraktar, ennel emra, muhakkak ki bu iş seyestagriku, kapsayacak, zaman alacak, sürecek, havaley aşrate ile hamsete aşara seneten, on beş yıla kadar, on yıl ile on beş yıl kadar zaman alacak. Tamamen işin, arabaların üretilmesi, sahaya dökülmesi, koyulması.
on on beş yıl alacak. Hatta ta ki tehbitu inecek es-seyyaratu tairatu uçan araba cezeri fi fi turukati yollara inmesi on on beş sene alacak. Ve rubbama bazen fakat bazen neşhedü şahit olacağız. Hilale selâsetin ev erbaati senevatin üç dört yıl sonra şahit olacağız. Neye? İstihdamen kullanıldığını, terfihiyen konforlu bir şekilde leha kendisine uçan arabanın konforlu bir şekilde kullanıldığını göreceğiz. Fil menatıkir rifiyeti köy yerlerinde, yani yerleşimin az olduğu yerlerde uçan arabanın kullanıldığını göreceğiz. Misle ne gibi? Misle arabatin, misle arabati I T V, A T V diyoruz ya Türkçe'de. A T V arabaları gibi yerleşimin az olduğu yerlerde kullanıldığını göreceğiz. A T V'nin açılımı kıymetli izleyiciler şu. Murakkebetun araç li cemi'il li cemi'it tara li cemi'it tedarisi, tedaris engebeli yollar demek. Bütün engebeli yollar için araç. A T V'nin açılımı. İngilizcesi de All Terrain Vehicle şeklinde yazılıyor. Aynı daha demin yaptığımız tercümenin İngilizcesi de bu. Kıymetli izleyiciler, bir güncel online gazete okuma dersimizi daha bitiriyoruz. Eğer ben beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki abone oluşunuz bize destek olarak dönecektir. Bir dahaki derste buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.